Merhabalar, Helen Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 14 Aralık Güneş tutulmasından bahsetmek istiyorum. Tam bir güneş tutulması yaşanacak. Yay burcunun 23 derecesinde meydana gelecek. Ülkemizden gözlemlenmeyecek. 19.17'de meydana geleceği için haliyle Güney Yarımküre'den, Şili'den, Arjantin'den, Atlantik Okyanusu'nun güneyinden, Afrika'nın güneydoğusundan izlenebilecek. Bunlarla alakalı blogumda detaylı yazı var. Oradan da bulabilirsiniz. Bu videonun altına linkini bırakabilirim. Şimdi bizi nasıl etkileyecek, neler gelecek? Anın haritasında öncelikle 16 derece Yengeç Burcu yükseliyor. 16 derece Yengeç Burcu yükselirken 6. evde gerçekleşiyor. İş, sağlık, ordu, düzen, savunma konuları, sağlık sektörü ve bununla alakalı birçok konuyu aslında ifade ediyor 6. evde gerçekleşiyor olması. Haliyle aşının daha çok yaygınlaşması, işte uygulanmalı mı, uygulanmamalı mı, nasıl dağıtılmalı, dağıtılırken neler öngörülmeli ya da işte biz bu aşıyı yaptırmalı mıyız, yaptırmamalı mıyız? Bununla alakalı sorular aslında gündeme gelecek. Yay burcu astrolojide 9. evi temsil ediyor. Bu da uzak seyahatler, yabancılar, mahkemeler, yurt dışı ticaret konuları, turizm konuları, bunlarla ilgili konuları aslında ifade ediyor. Yüksek eğitimle alakalı konular da aslında gündem arasında yer almakta. Şimdi böyle baktığımız zaman demek ki bu konularla alakalı yenilikler gelecek. Dünya çapında, dünya genelinde meydana gelecek. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Tutulma nerede görülüyorsa görülen yerlerde deprem veya da doğal afet riskleri yüksek olduğu için çok şükür ki ülkemizde görünmemesi bu sebepten güzel. Görünecek yerler Şili ve Arjantin özellikle hani buralarda ve tam tutulma olduğu için etkileri de çok yüksek hissedilecek ve çok uzun zaman sonra değil, hani gayet yakın bir zamanda hissedilebilir. O nedenle hani Güney Amerika'da depremler meydana gelebilir, Güney Yarımküre'de aklınızda olsun diyorum. Yengeç Burcu'nun 16 derecesinde Canopus sabit yıldızı yer alıyor. Bu da kötülüğü iyiye çevirmek, şanslı bir yıldız aslında. Alfa olmasına rağmen Güney Yarımküre'de daha etkili. Yolculuk ve yaratıcılık veriyor aslında. Yol bulmak için kullanılan iyi bir yıldız olarak tabir edilmekte. Aslında güneş tutulmasında yolculuk, yaratıcılık, seyahat, gemi yolculukları ön plana gelebilir. Bu da Akdeniz'deki donanmaya ve burada yaşanacak olan hareketliliğe biraz vurgu yapıyor. Donanmamız burada önem kazanabilir. Demek ki bu güneş tutulması Doğu Akdeniz, savunma, denizle ilgili konular ve bunların sıcak bir şekilde gündeme gelmesini bize yansıtıyor diyebiliriz. Yay burcu zaten dini inançları, fanatizmi, bir şeyi tutturmak, inatçılığı, yayıncılığı, hani yüksek öğretimi, uzak seyahatleri de anlattığı için Bu konularla alakalı hani 2021'de yayın gölge tarafı olarak da yobazlık, sapkınlık, cinsellikle alakalı farklı durumlar meydana gelebilir. Pedofili yükselebilir maalesef ki. Din adamlarını çok konuşuyor olacağız 2021'de çünkü bu güneş tutulması 2020'nin son güneş tutulması olacağı için etkileri de haliyle 2021'de fazlasıyla görülecek olup bizi bayağı bir yay temalarıyla alakalı sınayacak diyebilirim. Güneyli bir tutulma, güneyli tutulmalar kadersel olarak sonlanmalara, bitişlere aslında ifade eder astrolojide. Burada da 2021'de özellikle dini temalarla, fanatizmle, bir şeye çok körü körüne bağlı olmakla alakalı konularda bazı noktalanmalar, bitişler meydana gelir desek çok da yanlış olmaz. 23 derece Yay burcunda Ras Alhague dediğimiz bir sabit yıldız var. Bu da anestezi, enfeksiyonlar, halüsinasyonlar, mantarlar, hipnoz ilaçları, uyuşturucular ve mistik iyileşmeyi aslında işaret ediyor. Burada da işte aşı çalışmalarının hız kazanması, doğru çalışmalar için hani araştırmaların daha fazlalaşması. Çünkü yapılacak olan mesela şu andaki yapılacak olan buluşlar ya da aşıyla ilgili durumlar Merkür Prometheus olduğu için, yani Güneş'ten önce yükseldiği için şu an gökyüzünde biraz aceleci kararlar alınarak verilmiş olabilir. Bana kalırsa özellikle de Epimetheus olduğunda, yani Güneş'ten sonra doğduğunda 20 Aralık'tan sonraki alınacak olan kararlar biraz daha aklı selim, olgun ve yapılabilirliği yüksek kararlar olacağı için 20 Aralık ve sonrasındaki aşılar, buluşlar ve çalışmalar baktığımızda çok çok daha destekli olacağı benziyor. Size böyle bir tüyo vermek istedim. Şimdi 6. evde gerçekleşeceği için haliyle insanın gözü bir savaş mı acaba, orduyla alakalı ne olabilir, donanma mı diye de bir gidiyor. Çünkü Doğu Akdeniz'de gündeme geleceğine göre demek ki sınırlarla alakalı, deniz sınırlarımızla alakalı 2021'de yeni bir gündem meydana gelebilir. Burada da dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi Merkür kavuşumlu olacak bu tutulma. Türkiye'ye göre baktığımızda şans korumayı da beraberinde getiriyor. Demek ki icatlar, çalışmalar, buluşlar hız kazanacak. Neptün'ün bu tutulmaya olan karesi de dediğim gibi kanma ve kandırılmalar, yanılmalar, işte aşının yan etkileri doğru mu, yanlış mı, kimlere uygulanmalı, ne zaman dağıtılmalı, nasıl yapılmalı? Buradaki Neptün karesi biraz böyle kararsızlık, yanılmak gibi paylar veriyor. O nedenle vereceğimiz kararlar çok önemli bu aşamada. Yani benim demek istediğim yeni ilaç ve aşılarda aceleci olmamak, yan etkileri tespit edilmemiş, ispatlanmamış tedavileri özellikle iyi araştırmakta fayda var diyebilirim.
Tutulmanın yöneticisine bakıyorum Jüpiter nerede diye. Jüpiter 29 derece analitik derece dediğimiz Oğlak Burcu'nda Satürn'le kavuşuma ilerliyor. Bu da ekonomi yönetimle ilgili artık tamamlanması gereken kritik bir aşamaya gelindiğini bize burada vurguluyor olacak. Hani analitik Satürn burada gerçekten düşündürücü bir nitelikte. Kapitalizmin sonunun yaklaştığını, eskimiş yönetim ve kuralların son raddeye geldiğini vurguluyor baktığımızda. Jüpiter'in Oğlak'ta ve son derecelerinde oluşu ise başlı başına tutulmanın etkilerini kısıtlı, geç ve zorlu bir şekilde aslında gündeme getireceğini bize vurguluyor. Salgın açısından ele alırsak pandemi döngüsünün de hani çok kısa zamanda değil 2021'e yayılacağını burada bize vurguluyor. Özellikle de virüsün mutasyona uğramasıyla işte canımızı sıkmaya biraz daha devam edebilir. Haliyle de bulunan aşı ve tedaviler geçiciliğini yitirebilir ve haliyle yeni 2021'de yeni çalışmalar, yeni buluşlar ve hani tedavinin çeşitlendirilmesi gibi konular gündeme gelecek. Yanıltıcı tuzak, birçok kirli bilgi dünyaya yayılabilir. Bu nedenle dikkat etmek gerekiyor. İkizler yay aksında olan tüm tutulmalar çok fazla iletişim, bilgi kirliliği ve bunları çok medyada dile gelmesini ifade ettiği için her duyduğumuza da inanmamakta bu anlamda fayda var diyorum. Mars ve Merkür'ün üçgen açısı ise bize enerji verirken acelecilik de verebilir. Hani hızlı karar almak, ani karar almak. Bu nedenle hırslarımızın kurbanı olmadan, her duyduğumuza da atlamadan sakin bir şekilde ilerlememiz gerekiyor bu süreçte. Bireysel haritalarımızda bu açı oldukça motive edici. Yani aklımıza koyduğumuzu, kararlaştırdığımızı, hırslı olduğumuz bir konuda karar almayı bize yardım edeceği için o açıdan güzel. Mars'ın da ay düğümlerine dost açı yapması bizi gaza getirecek gerekli çalışkanlık ve motivasyonu da sağlayacaktır. Hani hedeflerimiz doğrultusunda ilerlemek bu manada daha kolay olacak. Öte yandan Mars'ın derecesi de özellikle bana şunu gösteriyor ki zorunlu göçler ve maddi sorunlardan ötürü yaşadığı yeri düzenini ve işte köyüne geri dönenlerin sayısı, hani bunların daha çok ciddi artışlarını gösteriyor. Sanki batan şirketler iflas haberlerinden sonra köye yapılacak zorunlu göçler gibi de değerlendirebiliriz. Yani iflas haberleri de özellikle 2021'de oldukça etkili gözüküyor. Özellikle ilk 3 ayında dikkate alabiliriz bunu. Şimdi güneyli tutulmada bağnaz, fanatik, dediğim dedik, yobaz, çok bilmiş ve inatçı tutumlarımızı bırakmamız gerekiyor. Bu nedenle işte güneyli tutulma hayatımızda hangi konularda fanatiksek onları bırakmak için bir fırsat bize. Yaya değil ikizlere gitmemiz gerekiyor. Yani bilgiyi araştırmak, iyice özümsemek, somutlaştırmak ve insanlara yaymak, yeni bilgilere de açık olmak, illa benim dediğim doğrudur dememek gerekiyor. Yeniliklere açık olmamız gereken bir süreç bizi bekliyor. Yani ikizlere gitmemiz lazım.
Sonrasında başka neler var? Bilgi kirliliği Merkür'ün Yay burcunda zararda olması nedeniyle epey fazla olabilir. Bu nedenle de çok araştırıp iyi analiz ederek bilgilere odaklanmakta fayda var. Çünkü Merkür bu tutulma esnasında güneş tutulmasıyla kavuşumda olacağı için Merküryen bir tutulma da diyebiliriz. Ama Merkür yayda zararda olacağı için işte bir sürü bilgiye her kulaktan kulaktan dolma birçok bilgi yayılabilir bu manada. Her duyduğumuza inanmamak, araştırmak ve bilgi kirliliğine karşı önlemlerimizi almakta fayda var diyorum. Sonrasında 2021'de dediğim gibi bu fanatik dini çatışmalar, tacizlerde artış ve yobazlık da had safhada olabilir. Haliyle bu koronadan sonra vizeyle alakalı, dış seyahatlerle, turizmle alakalı yeni revizyonlar nasıl yapılabilir? Hangi önlemleri alarak seyahat edebiliriz ya da vize uygulamalarında neler uygulanacak, yeni uygulamalar neler olacak, bunlar konuşulacak dünya çapında. Tutulmayı Türkiye açısından değerlendirdiğimizde ülkemizin 6. evinde dediğim gibi meydana geliyor. Bu da iş, sağlık, hizmet sektörü, belediyeler, sendikalar bunları ifade ediyor. Ve küçükbaş hayvanları da aslında 6. ev temsil etmekte. Bunlarla alakalı etkili olacak bir tutulma. Şimdi finans göstergesi Jüpiter'in Venüs'le olan dost açısı ülkeye para girişini aslında burada ifade ediyor. Jüpiter'in ise 8. evden sekstil yapması vergiler, harçlar, krediler, primler, ödemeler ve bunlarla ilgili konuların halktan tahsil edileceğini bize burada vurguluyor aslında. Yani başka bir deyişle borçlanma meydana gelirken vergilerde de artışla bütçeye girecek olan para da diyebiliriz buna. Ülkede ani bir giriş çıkış söz konusu bu konuda. Toplanan para geldiği gibi borçlara gidebilir. Bedelli askerlik, vergi affı ve akabinde açıklanacak olan yeni zamlar, vergi rakamları dış borçlarımıza gidebilir demek istiyorum. Ordu ve sağlık sektörüyle ilgili yeni yaptırım ve oluşumlar da gündeme gelebilir. Belediye gibi yerel yönetimlere bazı kısıtlamalar maalesef gelebilir. Fikirsel ayrılıklar ve fanatizm burada bölünmelere neden olabilir. Transit Satürn'ün ülkemizin natal ayına 150'lik yapması bilhassa vergi borçlarının ve dış borçların yine halkın üzerine beklenmedik bir şekilde yansıtılacağını 2021'de göstermekte bize. Akabinde de tabii ki halkın sesini yükseltmesi kaçınılmaz olacak böyle bir durumda. Kadına şiddetin bırakın azalması maalesef 2021'de biraz artacağı benziyor. Özellikle maalesef ki. Venüs burada riskli enerjileri körükleyerek suç oranlarını da artırabilir maalesef. Kadınların 2021'de biraz daha dikkat etmesi gerekiyor bu manada. Şimdi bu tutulma 2002 yılındaki <clears throat> 142 nolu Saros döngüsüne ait bir güneş tutulması ile aynı döngüde yer aldığı için 4 Aralık 2002'deki gündeminiz neyse ona bir bakın çünkü o tutulmaya atıfta bulunuyor. Tutulma 3 saat 21 dakika sürecek ve tam tutulma olacağı için de etkileri bir hayli güçlü olacak.
Sonrasında da tam tutulma bir sonraki 4 Aralık 2021'e kadar bu tutulmanın etkilerini hayatlarımızda gözlemliyor olacağız. Ama dediğim gibi tam tutulma olduğu için bunun etkileri 4 Aralık 2021'e kalmayabilir. Daha hızlı bir şekilde gözlemleyebiliriz hayatlarımızda. Ve tabii ki de ikizler, yay, başak ve balık aksları neredeyse ve 23 derece ve yakınlarında içsel gezegenimiz varsa, yay burcu hangi evimizse onunla alakalı yeni bir dönüşüm, yeni bir başlangıç, eskiyi terk ediş, yeni bir bakış açısı, yeni bir vizyon sahibi olarak hayata bakmak ve bunu götürmek aslında bu tutulmanın mottosu arasında yer alıyor. Tabii ki her değişim sancılı olacağı için çok kolay olmayacak. Önce bir direniş gösterebiliriz. Dürtüsel olarak çok normal ama sonrasında gelecek ve gelişecek şartlara ayak uydurmakta ve yeni dünya düzeni nasıl ilerliyorsa o şekilde ilerlemekte ben fayda olduğunu görüyorum. Sağlık açısından değerlendirecek olursak bu dönem ateşli hastalıklar, kas hastalıkları, bacaklar, baldırlar, karaciğer, uyluk, kalça problemleri, kuyruk sokumu ve diş eti rahatsızlıkları da görülebilir. Hormonal bozukluklara da bu dönemde dikkat etmekte fayda var diyorum. Bir de Mars ve Plüton'un aslında buradaki kare açısı birazcık tabii can sıkıcı. Hani dikkat etmek lazım. Komşularla olan ilişkiler ya da dünya çapındaki bazı savaş rüzgarlarının bu Mars-Plüto karesinden dolayı çıkabileceğini de öngörebiliriz. İşte patlamalar, protestolar, bir şeylerin daha çok ses çıkartılarak ve şiddetle dile getirilmesi de Mars-Plüton'un buradaki karesini birazcık aslında sevimsiz kılıyor. Bireysel hayatlarımızda Mars'ın bu tutulmaya destek atması da artık hani harekete geç, atıl kalma, neyi istiyorsun, neyi başarmak istiyorsun, yay hangi evin, 23 derecede neler var, bunlara bir bak diyor. Bir de Mars 20 derece Koç'ta. Koç hangi evin, buna da bir bak. Oradan destek göreceksin, o konulara yönel. Onları iyi değerlendir demek istiyor. Aslında ipucu bu şekilde. Şimdi yengeçle yükseldiği için tabii ki ev, aile, yuva konuları da hassas olacak. Öncelikle ailemizi gözeteceğiz elbette. Sonrasında da artık bireysel hayatlarımızda yay bize neler getiriyorsa, hangi felsefeyi taşımamızı istiyorsa ona yöneleceğimiz bir güneş tutulması bizleri bekliyor olacak. Evet, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir de şöyle bir durum var. Ras Alhague sabit yıldızı 23 derece yay burcunda cinsellikle alakalı farklı fantaziler, sapkınlıklar, libidoda yükseliş, farklı eğilimleri de beraberinde getirdiği için dünya çapında bu tarz duyumlar alabiliriz. Hormonlar biraz dengesiz olabilir o nedenle bu tutulmada aklınızda olsun. Öyle de bir alt bilgi vermek istedim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dilerim bütünün hayrına olur ve hepimiz çok olumlu etkileniriz bu güneş tutulmasından. Hani dünya olarak çok iyi gözükmese de özellikle Türkiye olarak ama bireysel hayatlarımızda bize çok iyi geleceğini, sonuçta ateş enerjisinin bizi körükleyeceğini, alevlendireceğini ve hani harekete geçmemizi sağlayacağı için ben o konuda iyimserim. Dilerim siz de yay hangi evinizde, hangi konular olduğunu bilir ve o şekilde bu tutulmayı çok iyi değerlendirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.